Arkadaşlar bugün sizinle bizim bir odamızdan gözüken ne sence? Mars arkadaşlar. Esprilik bu kadar yeter. Arkadaşlar söylüyorum. Mars yani bence en harika gezegen yani. Bir sürü sorusu var arkadaşlar. Bir sürü. Şurada da gezegenimiz geldi. Bakın Mars. Gel oğlum takalım. Komşu gezegenimiz böyle olacak. Arkadaşlar ha, sorulara geçiyoruz. Soru cevap. Su var mı? Birinci sorumuz. E, donmuş olarak su var ama yani içinde böyle oksijen falan yani onu ben tam olarak ben de bilmiyorum. Ama buz, buz var. Su yok. Buz var. İkinci sorumuz. Hayat var mı? Bilmiyoruz. Şu ana kadar yok. Ama olabilir. Gelecekte. iki bin otuzda zaten insan götürülecek. İnsan yeterli elementleri toplayabilirse alacak. Ee, neden kırmızı? Bu işte en önemli sorumuz. Mars zaten kızıl gezegen olarak bilinen şeyimiz. Arkadaşlar, e, neden kırmızı olmasının nedeni demir oksitten nedeni arkadaşlar. Demir oksit bir tane yani şey kanımızda bulunan arkadaşlar. Kanımızın kırmızı olmasının nedeni de bu. Yani biyoloji öğretmenleri bana öğretti. Annem yani daha doğrusu. Böyle başka hayvanların mavi kanı var. Bunun nedeni ise demir olması içinde. Tamam, en çok benzeyen gezegen Mars'a aslında Dünya, ama Dünya Mars'a şey açısından benzemiyor. Büyüklük açısından benzemiyor. Büyüklük açısından Dünya Venüs'e benziyor ama konumuz bu değil. Arkadaşlar benim önereceğim, yine her zaman öneriyorum. Tanıtım da yapmıştım önceki videoda. Happy Mod'un. Bir indirin ya, çok güzel. Arkadaşlar önereceğim film Mars'ı. Harika olarak izledim ben arkadaşlar. Biraz şey var. Demir oksit. Mars yani. Kan yani. Kan demek istedim. Aslında demeseydim. Neyse arkadaşlar, ilk önce kitabını okumanızı tavsiye ederim. Kitabı varsa tabii, onu bilmiyorum.
Kitabını okuyun. Abone olun. Abone olun. İzleyerek. Yani ben bakıyorum yüz doksan yedi izlenme olmuş. kırk bir abone olmuş lan. Bu ne ya? Ayıptır ya. İzleyip yani abone olun yani. O kadar emek veriyorum yani. Araştırıyorum. Abone olun yani. Bu kadar. Orada abone ol şeyine basıyorsun, bitiyor. Bay bay.